Abla, abla.
Kardeşim yavaş.
Abla eve gidiyorum ben.
Kardeşim dur, kuaföre gideceğiz. Gel bakayım sen buraya.
Girdim ben eve abla.
Hadi gel benim yaramaz kardeşim ya. Benim yaramaz kardeşim. Kaplanı da sokuyorum.
Yaramaz derim ben. Abla. Aa, elektrikli süpürge.
Sakın.
Abla sana soğuk espri yapayım mı? Gel. Mutfağa gel, mutfağa.
Geliyorum dur kız.
Soğuk espriyi orada yapacağım, gel.
Ay bu ne kız? Oy.
Abla bak, burayı ben satın aldım ben bunları. Ha. Gelsene abla. Bu dolabın yanına gel.
Ablacığım bunlar ben
Dolabın yanına gel.
Ne? Dolabın mı? Nerede?
Mutfakta abla, mutfakta.
Ha, mutfakta. Mutfağı görmemişim.
Gel abla. Abla.
Geldim.
Gel burada dur. Şimdi sana soğuk espri yapacağım. Soğuk espri böyle olur.
Abi dur. Şimdi yaramaz.
Abla.
Yine şey yapmaz.
Abla espri yapayım mı?
Yok kardeşim sen
Dur abla. Dur abla, dur dur dur.
Kardeşim. Aman.
Dur bak. Oturuyorum. Gidiyorum. Kafana konuyorum. Nasıl abla? <laughs>
Abi kucağıma almayı şey yapıyorum. Hadi kardeşim kuaföre gidiyoruz.
Gitmeyelim.
Ama kardeşim saçlarımın halini görüyorsun. Ben bunları yapmazsam ne olur biliyor musun? Yüzüm kamış kamış olur.
Oo!
Kardeşim.
Koş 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 koş.
Ama sen hep böyle yaparsan ben sana küserim kardeşim.
Küs. Bana ne?
Hı, tamam. Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Yalnız bırakma. Yerler beni.
<laughs>
Oo, gidiyorum abla.
Ben o eğlence merkezinin oradayım kardeşim.
Ne ara gittin lan oraya? Dur, ablamdan gizli bisiklet almıştım. Lan ben bu bisikleti nasıl kullanıyorum şimdi? O da var. Ana!
Kuaföre gideyim bari.
Han, han.
Kuafördeyim kardeşim ben.
Geliyorum abla. Abiler çekilin önümden. Abiler.
Tamam. Hadi kuaföre mi geleceksin kardeşim? Aferin sana. O sırasındaki sakın bir şey yapayım deme.
Duruyorum burada.
Abla, bu kuaförcü robotun saçı neden mor? Saçı nasıl var ya da?
Bilmiyorum da kardeşim, bak burada parfümler varmış. Bunlardan alalım bir tane bize.
Ben buraya oturayım. Ne varmış?
Evet, ben onlara bakmaya gelmiştim.
Aa, güzel parfümmüş ha.
Anlıyorum.
Aa, saç da var. Aa, peruk.
Kızım! Ay!
Peruk.
Kardeşim onlara dokunma sakın. Onlar özel Paris'ten getirilmiş. Tamam mı?
Senin ben Paris'ine.
Şu an ben de saçlarımı yaptırıyorum. Birazdan abla yapacak.
Amca, ablamın saçını sıfıra vur. Uhu.
Siz ona bakmayın. Ay, kardeşim biraz haylaz da.
Uy, uy.
<laughs>
Ben oturdum.
Tamam, ben bunları alayım.
Oturuyorum. Gidiyorum.
Bunlar çok güzelmiş.
Kafana konuyorum. Ha ha ha.
Kardeşim bak, kızacaklar, atacaklar şimdi seni.
Amca, siz bizi atamazsınız değil mi? Biz çöp değiliz.
Atarız kızım.
Amca seni döverim lan. Gel lan. Bıyığını yedim.
<laughs>
Bıyık da yok ki bunda.
Ben robotum. Aa!
Amca sen tam bir dayaklıksın.
Dayak mı dedi?
Aa, burada da. Anne. Hoş geldin lan.
O senden büyük. Doğru konuş.
Ne yapayım lan? Annem ya.
O okula gidiyorsan gidiyor musun?
Bunlar da deli ya.
Gitmiyorsun. Sus bakayım sen.
Giderse gitsin, bana ne ya? Ne diyorsun abicim?
Ah.
Ve aleyküm selam kardeş. Dur abla, bekle lan.
Evet, şuradan şöyle bakayım.
Ha abla.
Abi burada çok tatlı şeyler var. Ben şunu alacağım. Ay abi demişim. Ben kuaföre dedim, tamam mı kardeşim? Ay, hangisini önerirsiniz? Bence size parfüm ve şu ayna çok yakışacaktır.
Lan robota da abi demezsin.
Parfümlerle ayna.
Robota abi diyeceğine bana desene oğlum.
Kardeşim! Musti!
Uy.
Güzel güzel.
Neyse oturayım ya.
Ben de şundan alayım hadi be.
Hiperaktif çocuk olmak çok zor.
Evet, çok tatlı olacak bu kesinlikle.
Ya başlatma tatlılığına, gidiyorum ben. Oo.
E tamam, sen git, ben hayvan bakacağım.
Hoppi hop.
Sen oyun parkında oyna biraz.
Tamam.
Abi oyun yetmiyor ya canım ya.
Abla saçım gözüküyor. Ha.
Sen oyun parkında oyna kardeşim.
Bu dev robot bana hiçbir şey, tamam mı?
Birazdan belki hani bir tane boş evimiz vardı ya, ona gideriz belki, olur mu?
Ne yapayım lan? Eve ışınlanıyorum ben.
Hadi. Tamam kardeşim, sen beni evde bekle ama sakın bir yere ayrılma.
Enerji içeceği içtim be ya. Baştan baş daha hızlıyım ben. Normalde daha hızlıyım. Enerji içeceği bozdu beni. Yani oğlum böyle bir şey.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge.
Ne diyorsun abla sen?
Yanıma gelsene. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge.
Bıdı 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 yapma lan çekirge.
Bıdı bıdı çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Bıdı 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 yap bakayım çekirge. Bıdı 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 bıdı.
Hayvanı korkuttuk. Ya ne anlatıyorum be abi, ne anlatıyorum be abla?
Sus lan sen.
Oldu. Hadi görüşürüz abi. Ay.
Uy! No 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 no. No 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 no.
Kardeşim de geldi sandım yani.
No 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 no. No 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 no. No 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 no. No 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 no.
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım.
Ya abla şuş ya. Şu şarkıları nereden biliyorsun?
Otur yakınımıza. Şimdi gerek.
Şu şarkıları nereden biliyorsun ya?
TikTok'ta görüyorum.
Yer misin lan beni?
Yerim.
Girerim ağzına ha.
<laughs> Ben de seni yerim dedim.
Yuhuu!
Ablana söyleyemezsin. Ablan şu an burada yok.
Hop. Gel ya. Aa! Ölüyordum ya. Gireyim eve de. Bilgisayarla oynayayım. Ablam sattım diyordu. Yalan atıyor.
Aa, bilgisayarım yok diyorsun.
Ablam sattı diyordu. Aha. Aha. Nerede lan bilgisayar? Bilgisayar yok. Bilgisayar. İyi lan, ben de burada blok kırarım. Arkadaşlar, Minecraft oynayanlar yoruma yazsın. Wow. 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 Wow, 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 wow. Aa. Ya şunu da doğru düzgün koymamışlar. Ya bunu neden bu kadar büyük yaptılar? Onu da anlamıyorum ki. Anlasam zaten.
Ay kardeşimi arayayım, bir telefonum var bu yaşta ya. Aa, akıllı saatinden ya da telefonundan arayayım.
Ne var lan?
Kardeşim neredesin?
Evdeyim.
Bebek mi uyutuyorsun ya?
Bebek uyutmuyorum. Seni uyutuyorum.
Kardeşim eve gelince bacaklarını kıracağım. Sen kalsan kaçsan iyi olur.
Tamam lan, kapatıyorum. Yürü git.
Tamam. Ah. Neyse biz de eve gidelim direkt.
Of ya. Ablamla geçen gün yaptık burada sinema gecesi. Hiçbir şey anlamıyor. Hiçbir şey.
Eve kamera taktırdıydım. Ne yapıyor diye baksam mı acaba?
Ya ben bile bu yaşta biliyorum ya. Gerçi yaşımda ne var lan? Ben büyük oldum. Ablamdan büyüğüm ben.
<laughs>
Ablayı boşuna diyorum ben ona. Saygısızlıkta kusur olmasın. Uuu. Ya ablam da burayı aldı bu kitapları. Okumuyorum lan, okumuyorum. Daha okula gitmiyorum. Kendine mi aldı acaba?
İnşallah benim kitaplarıma bir şey yapmaz.
Yırtsam ne kadar güzel olur ya.
Ay yırtmasın hele hele.
Neyse. Dört duvar köşesinde bir ev. Üç duvarı da yenmişim.
Uy uy uy. Ohoho. Yok gardıropmuş, yok oymuş. Çok bekler. Uhu. Yatayım ya. Neyse. Uyuyamadım zaten ya. Ya ablam da araba mı alıyor, ne alıyor ya, bu kadar beklenilir mi ya?
Şu arabayı alsam.
Otur şuraya.
Ay bu ne? Oo, what? Knock purple.
Aa, en sevdiğim bölüm.
But bita bati bata bita bita bat bita bati bita bati bita bat bita bati bita bati bita bot bo.
Ne kadar iyi bir bölüm biliyor musunuz siz bu? No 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 no.
Yok bebe.
Küstüm ben. Televizyona küstüm. Şaka yaptım lan. Hadi başka diziye geç. Sevmiyorum artık. Bu bölümde iyice kötü yaptılar bu filmi. Aa! Hadi havla havla. Onlar arkadan havla la la la.
Anne arkadan har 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 dedim herkes.
Aa, Sosis Adam 3. İzle izle izle.
Sen sosisli. Sosisli. Sen sosisli.
Lan kapatırım ha şimdi seni ha.
Sosisli. Ben çok hızlıyım.
Oo!
Ben çok hızlıyım.
Füze kaplumbağa, füze kaplumbağa.
Ben çok hızlıyım. Füzeyim ben füze. Füzeyim. Bombayı patlatırım. Geçelim füze gibi. Füzeyim ben.
Tamam yeter ya. No, no, no. Bakın burada ben yarış kazandım. Kesinlikle yalan değildir bu.
Bir sırada yalan yok.
Ya bu misafir odasına girmek yasaktı ama dinlemeyeceğim. Kirleteyim hatta biraz da ya.
O ne yapıyor bakayım eve?
Eve mi girdi lan o? Eve mi girdi lan?
Hayır durmuyoruz.
No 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 no.
Senin bacaklarını kırdım. Musti.
Neyse arkadaşlar, sonraki bölüm görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Aboneliğimiz ücretsiz ha.
Bu arada arkadaşlar hepinizi beğenin.